Küresel şeytan aklına karşı Türkiye'nin hamle politikaları. Dünyayı idare eden küresel gücün emrindeki şirketler, dünyayı dizayn etmede başta koronadaki hırçınlıklara karşı hamlelere maruz kaldığından doz arttırmaktadır. Tedbirler ve aşı silahıyla karşımıza çıkan bu güce karşı Rabbim de kendisine tabi olan kulları silsile-i meratible mükafatlandırıp şerlilerin oyunlarını bozmaktadır. Son spekülatif ekonomik gelişmelerde Türkiye hem Türk dünyası hem İslam dünyasıyla çok daha yakın ilişkiler içinde olmalıdır. Flora ve fauna, yani her şeyimiz olan havayı, suyu, toprağı, kitle imha silahı chemtrail'lerle tarumar etmişlerdir. Böcek ve arı nesli yok edilip bitkilere ve hayvanlara suni dölleme ve aşılama uygulayarak asıllarımızı, nesillerimizi bozmuşlardır. Hedef, insan neslini 500 milyona indirip kendilerine köle toplumlarla dünyayı idare etmektir. Senaryolarına korona aşı ile devam etmektedirler. Ulus devletlerin dünyaya hakim olan IMF, Dünya Bankası, DSO, FAO gibi kuruluşların senaryolarına uyma zorunluluğu vardır. Devletimizin başı Recep Tayyip Erdoğan bütün bunların farkındadır. Domuz gribinde aşı vurunmuyorum inisiyatifiyle 300 milyon dolarlık aşıyı ellerinde bıraktırmıştır. Fakat akabinde bunun hesabı sorulmamıştır. Bugün yaşadıklarımız da küresel sermayeye karşı salgın gibi yeni sahtekarlıklara maruz kalınmaması için uyum politikasıdır. Sayın İçişleri Bakanı'nı buradan uyarıyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti kolluk güçlerinin iç karışıklıklarla meşgul edilip maske kovalatılması, valiliklerin, kaymakamlıkların muhtarları ve halkımızı ihbarcı gibi gösteren genelgeler yayınlayarak evinize kim geldi, kim oturdu ihbar edin, komşu ziyareti mi yapılıyor diye milletimizin tedirgin edilmesi, ihbarcı yapılması, sosyal yapıyı bozan ve devlete güveni azaltan bunun gibi uygulamalar nezaketle yapılmalıdır. Bundan önce de aynı oyunlar yaşatılmış. Köylü çiftçi tarlasına sokulmayıp devletin güvenlik kuvvetleri ve jandarma zor durumda bırakılmış. Ek bir genelgeyle tedarik zincirindekiler müstesna denmiştir. İçimizdeki kriptolar hala bütün güçleriyle tezgahlarına devam etmektedir. Tohum ve ekim döneminde olan çiftçilerimizin hükümetimize düşman edilmesi provokasyonuna asla gelinmemelidir. Türkiye'nin güvenlik güçleri acilen ülke güvenliği için öz vazifelerine döndürülmelidir. Gizli mesajlarla devlet tehdit mi ediliyor?
18 Temmuz'da 104 generalin emekli edilişi ve 15 Temmuz'a 104 gün kala 104 generalin açıklama yapması tesadüfi değildir. Hükümet bu subliminal gizli mesajlardan çok şey çıkarmalıdır. 1.200.000 kilometre karelik toprağımızı 780.000 kilometre kareye düşüren Lozan Anlaşması mutlaka tartışılıp açıklığa kavuşturulmalıdır. Montreux Anlaşması'na uyularak B planı yapılana kadar bırakın İstanbul'da bir kanal açmayı, ileride bütün ihtiyaçları karşılayacak Körfez projesi devreye alınmalıdır. Çift kanallı, gidiş gelişli Kanal İstanbul yanında Kanal Soros Körfezi'ne indirilmelidir. Hatta Sapanca üzerinden bir üçüncü seçeneğin bulundurulması acilen elimizin güçlendirilmesi itibariyle elzemdir, zaruridir, kat'idir. Almanya 1000 kilometreyi aşkın gidiş gelişli su kanallarıyla ekonomisine büyük girdi sağlamaktadır. Ekolojik olarak da zararı yoktur. Ekolojiyi bozan sebepler çok başkadır. Bunların hepsi bir oyundur ve Türk milletine açıklanmalıdır. Su politikalarımız gözden geçirilmeli, küresel ısınma değil bozulmaya sebep olan hadiseler ehil kişilerce dikkatlice irdelenmelidir. Almanya içme sularını tamamen atık sulardan karşılamaktadır. Türkiye'de bir an önce bu iş yasalaştırılıp atık suların hem sanayide hem içme suyu noktasında kullanılması için rezervler yüksek tutulmalıdır. Su stresli bir ülke konumundan çıkarılmamız zaruridir, elzemdir, kat'idir. 2022-25 küresel şeytan aklının şahsi mülkiyet tuzağı. Bill Gates ve küresel aklın Türkiye, Avrupa ve dünyanın farklı bölgelerinde milyonlarca dönüm arazi alarak tarımı ele geçirme politikalarına karşı acilen yeni politikalar üretilmelidir. Anadolu çiftçisi kredi ve faiz batağından kurtarılmalı, orman bölgeleri sahiplerine iade edilmelidir. Bölgelerine uygun rakıma göre kestane, ceviz, zeytin, aromatik veya çok yıllık bitkiler ektirilmelidir. Boş tutulan araziler hem yeşilin korunması hem de nispi faydası çok düşük köknar, çam gibi türler yerine yapraklı türlere geçilmesi zaruridir, elzemdir, kat'idir. Turizm ve Orman Bakanlığı adaylığıyla seçim hazırlıklarında olduğum dönemde Kastamonu pilot bölge olmak üzere 10 Orman Bölge Müdürlüğü'yle yaptığım Türkiye'mizi kurtaracak projeler yeni Türkiye'de gerçekleşme vaktini beklemektedir. Hain ve gafillerin, haksızlık karşısında susanların kimlere hizmet ettiği seri yazılarımız ard arda okunduğunda anlaşılacaktır. Artık titreyip özümüze dönme vaktidir. Yoksa bu karanlıklar içinden türbülanssız geçmek çok zordur.
Hain ve gafiller evlerinde diz kapaklarında tenekeler, kalplerinde stentler, mideleri alınmış, küçültülmüş, böbrekleri eksik, her yeri dikişli ve yamalı, bağışıklıkları tamamen bitirilmiş, tansiyon, şeker hastasıdır ve ameliyatsız kimse kalmamıştır. %98'i ilaç kullanır hale getirilen ülkenin acilen koruyucu sağlık metodlarına geçmesi zaruridir, elzemdir, kat'idir. Biz 1,5 milyonluk takipçimizle kalan ömrümüzü kaliteli, mutlu, huzurlu, dinsizin imansızı imana getirmesi için muhtaç bıraktığı aşıya mahkum olmadan yaşıyoruz. Rabbim bizleri bu çarpık sistemi yaşatan hain ve gafillerden eyleme. İçimizdeki gafiller sebebiyle de bizleri helak eyleme. Başımızdakilere de ferasetli ve ehliyetli, liyakatli yol arkadaşları nasip eyle. Amin, amin, amin.